Kesin mi şimdi tarih?
Kesin.
Bizim tarihimiz kesinleşmedi.
Bırak o da sürpriz olsun.
Sen nasıl dersen öyle olsun.
Sana güveniyorum. Aksamasın hiçbir iş. Sen de bana güven.
Şüphem mi var?
Yok.
Kübra Hanım.
Gündüz Bey, o benim sevmediğim adam geldi.
Hangi adam Akif? E sen burada hiç kimseyi sevmedin ki Kübra'dan başka.
Ya yenge başım gözüm üstüne. Bizde yanlış olmaz. Seni de çok sevdim. Yanlış anlama. Benim o sevmediğim dediğim adam komutan.
Ulvi Paşa mı geldi?
O.
Hoş geldiniz komutanım.
Sağ ol Gündüz, kolay gelsin. Beklediğim malzeme geldi değil mi?
Geldi. Geldi, çok kritik bir zamanda geldi. Teşekkür ederim.
Bir sorun var mı diye kontrol edip bizzat senden duymak istedim.
Hiçbir sorun yok. Her şey yolunda, tam gaz ilerliyoruz.
Ne zaman göreceğiz?
Neyi?
Haklısın tabii, heyecanım var.
Komutan kim?
Akın, Emir Astsubayım.
Sezai Paşa'mız buraya kimseyle gelmezdi de onun için soruyorum.
Ben de öyle tercih ediyordum ama bir mevzu var Akın'ın sana iletmek istediği. O yüzden beraber geldik.
Neymiş konu?
Akın.
Emredin komutan.
Senin iletmek istediğin konu neydi?
Merhaba Gündüz Bey. Astsubay Yüzçavuş Akın Berkan.
Merhaba. Dinliyorum.
Sezai komutanımız buradaki bütün işlemleri gizlilik içinde yaptığı için bazı rutin kontrollerde aksamalar olmuş.
Ne gibi?
Havalandırma, iklimlendirme sistemleri.
Klimalar yani.
Evet.
Aslında biz de ilgileniyoruz o işlerle içeride. Tam olarak nedir konu?
Eski şirkette anlaşma bittiği için bakımlar birkaç ay gecikmiş görünüyor. Yeni bir şirkette anlaştık. Müsaitseniz hemen gelip halletsinler.
Olur. Olur, gelsinler tabii.